Sitelerde ve apartmanlarda sıkça problem olan bir konuyu gündeme getireceğiz. Biliyorsunuz site ve apartmanlarda ortak kullanım alanları vardır. Nedir bunlar? İşte havuz, bahçe veya asansör gibi yerler. Şimdi bunların tabii zaman zaman periyodik masrafları oluyor. Peki bu masraflar kime ait? Ev sahibine mi? Kiracıya mı? Yoksa o aidatın içinde mi? Peki bu aidat ücretleri kim neye göre belirliyor? Kiracı ve ev sahiplerini sık sık karşı karşıya getiren sorunun yanıtı haberimizde.
Asansörün bakım ücreti kiracıdan, yenilenme ücreti ev sahibinden alınmalı. Son zamanlarda çokça şikayetlere konu oldu. Bu sebeple kimi yerlerde aidat ücretlerine zam yapıldı. Kat mülkiyeti kanununda gider avansı olarak belirlenen bu ücret her kat malikinden alınıyor. Her kat maliki gider avansı ödemek durumunda. Kişi ben giriş katta oturuyorum, asansör kullanmıyorum ya da havuza gitmiyorum diyerek bu ücreti ödememezlik edemez. Site yönetimleri sitenin özelliklerine ve ortak kullanım alanlarına göre aidat ücretlerini belirliyor. Bu ortak alanların bakımı ve yenilenmesi de kiracı ve ev sahiplerini karşı karşıya getirdi. Peki kim haklı? Asansör ve havuz gibi ortak kullanım alanlarının yenilenmesi ev sahibinin sorumluluğuna bağlı. Ancak kimi sitelerde aidat karşılığında buralar kiracıya ödetiliyor.
Kat Mülkiyeti Kanunu'nun on dokuz, kırk iki ve kırk üçüncü maddeleri gereğince sitenin demirbaş giderleri, lüks harcama giderleri, kiracılar bu giderlerden muaftır.
Apartmana veya siteye yeni bir e, değer kazandıran işlem mevcut olacaksa, yani e, mesela asansör sistemi eskimiştir, yenilenmesi gerekiyordur. E, şeyde sitede havuz yoktur, yeni bir havuz yapılacaktır ya da mevcut havuz e, geniş genişletilecektir, büyütülecektir. Bundan da e, mal sahipleri, ev sahipleri sorumlu.
Biz ödüyoruz yani. Yani mecburuz, ne yapacağız?
Şikayet ediyor musun? Konuşuyor musun?
Şikayetçiyiz ama yani şikayet edecek bir yer de yok.
Kiracı çıkacağı zaman zaten ki çıktığı zamana kadar kullandı yani. Yani kiracı her şeyden de ben ev sahibinin üstüne yıkayayım dememesi lazım. Ben kiracıyım yani.
Uzmanlara göre yenilenme dışındaki bakım onarım ücretleri kiracılardan tahsil edilebilir.
Genel giderleri kiracı veya daire sakini ödemekle yükümlüdür.
Yeni bir işlem e, yapılacaksa bunun masrafları e, mal sahiplerine.